Herkese selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nedim. E, bugün sizinle beraber bilgisayarımıza kurduğumuz bir uygulamayı ya da programı e, bilgisayarımızdan nasıl kaldırabileceğimizi öğreneceğiz arkadaşlar. E, bunu sırayla anlatacağım. Dediğim yöntemleri kullanırsanız programı bilgisayarınızdan tamamen kaldırabilirsiniz. Şimdi bunun için ilk başta başlat menümüzü, tık-, menümüzü tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan sol alt kısımda ayarlar diye bir kısım var. Bakın fareyle gösteriyorum. Orayı tıklıyoruz. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar açılan sayfada biz neyi tıklayacağız? Uygulamalar diye bir kısım var arkadaşlar. Orayı tıklayacağız. Orayı tıkladıktan sonra arkadaşlar bakın altta bizim sırayla bilgisayarımızda kurulu olan programlar açıldı. Biz bu programlar içinde hangi programı kaldırmak istiyorsak onu tıklayacağız. Bakın ben iki tane program indirdim yanlışlıkla. Onları sırayla kaldıracağım. Birincisi bu arkadaşlar. Bakın programa geldikten sonra tıklıyoruz. Ondan sonra arkadaşlar kaldır diye bir kısım var. Sağ tarafta. Orayı tıklıyoruz. Bu uygulama ve onunla ilgili bilgiler kaldırılacak diye soruyor. Söylüyor. Kaldır kısmını bir daha tıklıyoruz. Biraz bekliyoruz. Evet, şu anda program kaldırıldı arkadaşlar. Bakın burada bulamazsınız bir daha bu programı. Şimdi ikinci programımız da şu arkadaşlar. Bunu da ben yanlışlıkla indirdim. Kaldır işaretliyoruz. Tekrar soruyor. Yine kaldır işaretliyoruz. Bazı programlarda e, bu kaldırma programı gelebilir arkadaşlar. Buradan kaldırı işaretliyoruz tekrar. Bekliyoruz biraz. Bazı programlar direkt e, kaldırılıyor bilgisayardan. Bazıları ise böyle kendi programıyla kaldırıyor. Bakın kaldırıldı şu anda. Close diyoruz. Kapattık. Siz de dediğim bu yöntemleri kullanarak bilgisayarınıza yanlışlıkla indirdiğiniz veya bilgisayarınızda olmasını istemediğiniz programları rahatlıkla kaldırabilirsiniz arkadaşlar. Videom bu şekilde arkadaşlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse lütfen videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.